Emredin komutanım.
Ömer'di değil mi senin adın?
Evet komutanım.
Doktorsun demek. Bizim birliğe yeni mi geldin sen?
Evet komutanım. Revirde ihtiyaçları varmış, bugün gönderdiler beni.
İyi, seni gördüğüme sevindim. Otur otur. Hatırlamadın mı sen beni?
Hatırlamaz olur muyum komutanım? Telefonunuzu vermişsiniz. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Deden nasıl? İyi mi?
İyiler çok şükür komutanım. İyi haberlerini alıyorum.
Mide ilacım bitmiş. Bunun aynısından yaz. Sürekli kullanıyorum. Raporu da burada.
Tabii komutanım. Alayım şöyle. Komutanım isterseniz siz beklemeyin, ben askerlerle yollayayım size.
Yo sen yaz. Ben hallederim.
Tamam komutanım.
Ne oldu?
Benim babamın da adı Hüseyin'di komutanım. Şöyle buyurun komutanım. O da subaydı sizin gibi. Ben küçükken şehit oldu.
Başın sağ olsun.
Vatan sağ olsun komutanım.
Allah sevdiği kulları yanına erken alırmış. Ne mutlu ki senin gibi vatanına, milletine hayırlı bir evlat bırakmış geriye.
Sağ olun komutanım.
Ey Ömer, nerelisin bakayım? Uzaktan mı geldin?
Doğma büyüme Antepliyim komutanım.
Gaziantep. Çok güzel oralar. Görev yapmıştım orada. Baklavası, kebabı meşhurdur sizin oraların. Epey bir kilo almıştım.
Doğrudur komutanım. Benim dedem de en eski baklavacılarındandır Antep'in. Oranın en eski ustasıdır.
Öyle mi? Bak bunu bilmem iyi oldu işte. E artık bize de bir iki tepsi yollar.
Emriniz olur komutanım, mutlu olur seve seve.
<laughs> İyi o zaman. Madem artık bizimlesin, emirlerime hazır ol.
Emredersiniz komutanım.
Hayırdır? Neye çağırdın beni? Otelin kapısından döndüm vallahi. Bir şey var. Burnundan soluyorsun yine.
Kardeşim benim. Kardeşim.
Ne oldu oğlum?
Bundan sonra sana kimse yamuk yapamaz. Sana yamuk yapan karşısında beni bulur, anladın mı?
Senin canın sıkılmış belli. Anlat bakayım.
Otur. Funda'yla atıştık biraz da.
Sebep?
Ya bu kadın milleti bir tuhaf ya. Hepsinin aklı bir, bir değişik çalışıyor. Hepsinin. Hiçbirine güvenmeyeceksin. Takmış kafayı bize.
Niye takmış ki?
Yani dostluğumuzu kıskanıyor. Beni seninle paylaşamıyor.
Farkındayım albayım. Yenge beni biraz şey diyor yani dediğin gibi işte. Dostluğumuz, kardeşliğimiz ona fazla geliyor. Hal böyle olunca da benden pek fazla haz etmiyor.
Ben ona en son sözümü söyledim. Kenan bir tarafa, dünya bir tarafa dedim. Beni arada bırakırsan kaybeden sen olursun dedim. Tavrımı koydum, gık diyemedi.
Karı koca arasına girmem beni aşar. Ama kardeşliğimizi sahiplenmen beni onurlandırdı. Aramızdaki güveni yıktın, kazanmak da senin elinde albayım. Böyle devam edersen arkandayım biliyorsun.
Biz bir takımız oğlum. Kimse bizi ayıramaz. Kimse bizi yıkamaz.
Gel şöyle güzel bir yemek ye.